İnsanlar gelir geçer hayatınızdan. Kimisi kuş misali uçarcasına acelesi vardır çünkü. Kimisi ise tam tersine sanki sahil kenarında yürüyormuşçasına aheste aheste geçerler hayatınızdan. Otururlar, iki muhabbet ederler size. Bir sigara içerler, bir demli çay. Kalabildikleri kadar kalırlar yani hayatınızda. İnsanlar gelir geçer hayatınızdan. İnsan dediğin yol misali. Yol boş kalır mı hiç? Kimisi gelir bir ömür yanınızda kalmak ister. Bir ağaç misali kök salmak ister hayatınızda. Kalabildiğince de kalırlar. Ama eninde sonunda giderler. İnsanlar gelir geçer hayatınızdan. Kimisi sizinle başlar hayatı. En küçüklüğünden, ağlayışlarından, gülüşlerinden tutun da ilk oyunlarından, ilk adımlarına kadar her şeyiyle, her şeyiyle hayatınızdan geçerler. Sonra büyürler. Onlar da giderler. Yolda kim kalmış neticede? İnsan dediğin yol misali. İnsanlar gelir geçer hayatınızdan. Bir siz sabit olursunuz. Ama geleniniz gideniniz eksik olmaz. Kaçını hatırlarsınız, kaçını unutursunuz bilemem. Ama insanlar gelir geçer hayatınızdan. Kimisi derin izler bırakır, kimisinin adını bile hatırlamayız.